Sayın Başkanlar, değerli hocalarım ve arkadaşlarım. <clears throat> Biz bu çalışmamızda laparoskopik kolesistektomi sırasında alınan safra kültürü sonuçlarımız ve ameliyat sonrası hasta kliniği üzerine etkilerini sunmak istedik. Safra kesesinde mikroorganizma varlığı postoperatif yara enfeksiyonu arasında ilişkiyi bildiren birçok yayın mevcuttur. Akut kolesistit, kolanjit, tıkanma sarılığı, diabetes mellitus ve hasta yaşının 60 üzerinde olmasında safra kültürlerinde bakteriyel kolonizasyonu arttırmaktadır. Bu nedenle de çalışmamızda elektif kolesistektomi cerrahi sonrası safra sıvısından alınan mikrobiyolojik kültürün hasta kliniği ve yara iyileşmesi etkisini üzerine bir değerlendirme amaçladık. Bura Amasya'mız. Nasıl yaptık biz bu çalışmayı? Araştırma hastaneden alınan retrospektif yazı olduğu için, çalışma olduğu için öncelikle hastaneden çalışma izni alındı. Ocak 2016 ve Nisan 2017 tarihleri arasında özellikle şunu söylemek istiyorum. O zaman etik kurul alamadığımızdan dolayı aslında bu prospektif bir düşünülen çalışmaydı. Yakın illerden alamadığımızdan dolayı daha sonra retrospektif bir izin alıp bu çalışmayı retrospektif gibi göstermek zorunda kaldık. Öncelikle bu yönden özür diliyorum. Ocak 2016 Nisan 2017 tarihler arasında cinsiyet ve yaş ayrımı olmaksızın randomize seçilen ASA 1-2 231 elektif laparoskopik kolesistektomi uygulanan hasta üzerinde çalışma yapıldı. Açık kolesistektomi ve laparoskopiden açığa dönülen hastalar çalışmaya dahil edilmedi. Ameliyat günü standart laparoskopik kolesistektomi uygulandı. Bu sırada safra kesesi epigastrik 10 mm trokar yerinden vücut dışına alınmadan önce 10 cc'lik enjektör ile steril safra sıvısı alındı. Alınan sıvı mikrobiyoloji laboratuvarına bir personellen bekletilmeden gönderildi. Ameliyat sonlandırıldı. Hastalar ikinci kuşak sefalosporin reçete ederek ertesi gün komplikasyonsuz olarak taburcu edildi. 10 gün sonra yara değerlendirilmesi açısından ve hastanın genel durumu değerlendirilmesi için hastalar tekrar kontrole çağrıldı. Bu arada üremeler genellikle bizim hastanede 2 gün sonra sonuçlar çıkıyor. Kültürlerde üreme olan hastalar erken çağrıldı ve genel durum yara değerlendirilmesi yapıldı. Yapılan çalışma istatistik iki kare testiyle Analiz edildi. Burada genel hasta bulgularında hastalarımız ortalama 5. ve 6. Dekantta fazla görünüyordu. Hastalarımızın çoğu kadın cinsiyette ve safra kesesi duvar kalınlığı ikiye ayırdığımızda 3 mm altı ve üstü şeklinde. Hastalarımızın daha çok yaklaşık %87'si 3 mm'nin altında duvar kalınlığı mevcuttu. Taşlara baktığımızda birden fazla taşı olan daha çok hastamız mevcuttu. Ayrıca taş boyutu da 1 santimin üzerinde olan yaklaşık %54 hasta mevcuttu. Beyaz kürelerine preop değerlendirmede beyaz kürelerini orta %74'ünde hastada normal olarak geldi. RBC değerleri yine normal olarak tespit edildi %86 olarak. Tüm bakılan kültür sonuçlarında da hastaların yaklaşık %9.5'inde üreme oldu. Ya da bu da 231 hastada 22 hastaya tekabül etmekteydi. Üreme olan hastaları demografik bulgularına bakıldığında yine 6. dekatta %45 oranında hasta popülasyonu mevcuttu. Hastaların yine %77'si üreme olan hastaların %77'si kadın ve kese duvar kalınlığı 8. Hocam buraya yanlış olmuş da kese duvar kalınlığı 3 mm üzerinde olan %88 civarındaydı. Tüm genel grup değerlendirmesi yapıldığında da bu kese duvar kalınlığı ve hastanın yaşıyla istatistik olarak anlamlı tespit edildi. Bulgularımız safra kesesi duvar kalınlığı artmış hastalara duvar kalınlığı ile bakteri üremesi açısından istatistik anlamlı tespit edilmiştir. Safra yolu enfeksiyonlar en çok sorumlu etken E. coli, Klebsiella ve Enterococcus olarak bildirilmektedir. Bizde de E. coli ve Klebsiella üremesi görüldü. <clears throat> Elektif laparoskopik kolekstomi risk faktörü olmayan hastalarda yapılan randomize çalışmada enfeksiyon riskinin düşük olduğu ve profilaksinin faydalı olmayacağı literatürde bildirilmektedir. Ve özellikle de Schmidt Limat bunu üzerine vurgu yapmıştır. Ancak birçok cerrah profilaktik antibiyotiklerin laparoskopik kolesistektomi postoperatif enfeksiyon komplikasyon insidansını azaltacağına inanmakta ve profilaktik antibiyotik kullanımı hala popüler olarak özellikle taşrada kullanılmaktadır. Biz de hastalarımızı profilakside sefalosporinle, yani sefazolinle profilaksi yaptık ve taburcu ettiğimizde ikinci kuşak sefuroksimle taburcu ettik.
Sonuç olarak şunu vurgulamak istiyoruz. Elektif kolesistektomi sonrası her ne kadar antibiyotik önerilmese de hastadan veya hastanın yaşadığı çevreden kaynaklanan bakteriyel kontaminasyon olabileceği ve bu durumun da hastada potansiyel bir enfeksiyon kaynağı oluşturabileceğini düşünmekteyiz. Biz elektif safra kesesi cerrahisi öncesi ve sonrasında rutin olarak antibiyotik kullanılmasını önermekteyiz. Çünkü yaklaşık %9 hastada bakteriyel bir üreme tespit edilmiş. Ancak hastaların takibinde herhangi bir enfeksiyon açısından bir komplikasyon veya bir bulgu saptanmamıştır. Teşekkür ederim.